Abi polis abi hala hırsızı bulamadınız mı ya? Oğlum ağlayıp duruyor.
Baba oyuncağımı getirsinler bana ne bana ne oyuncağımı istiyorum.
Oğlum ya bak bulamamışlar işte bekliyoruz.
Allah'ım yarabbim bulamadık diyoruz. Kamera kayıtlarına bakıyoruz. Bir türlü bir oyuncak için bulamadık ya.
Allah'ım yarabbim acilen bu oyuncağı bulun, bu çocuk beni parçalayacak.
Baba oyuncak oyuncak, ben eve gidiyorum, anneme şikayet edeceğim seni.
Tamam oğlum etme etme etme. Etme dur geliyorum oğlum etme.
Baba ben oyuncak alacaksın.
Almayacağım.
Aa baba ben gidiyorum, anneme şikayet edeceğim o zaman seni.
Allah'ım yarabbim ben bu çocukla ne yapacağım ya? Şimdi de eve gidiyor. Neyse gitsin bakalım arkadaşlar. Polis kardeş sen kusura bakma benim çocuk yüzünden.
Önemli değil, önemli değil. Çocuktur. Oynar eder, bir şeyler yapar.
Aynen abi aynen ya. Neyse neyse. Umarım bu oyuncağı bulursunuz.
Ya o oyuncağı senin için bulacağım ben ya. Yeter ki çocuk sussun.
Tamamdır abi teşekkürler. Neyse hadi bakalım gidelim şöyle. Lan Mahmut'un ne işi var burada? Allah Allah.
Baba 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 Mahmut gelmiş Mahmut.
Ha, Mahmut mu gelmiş? Lan Mahmut senin ne işin var burada?
Anne Sakar ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim valla Mahmut. Senin ne işin var burada?
Anne Allah Sakar sana önemli bir şey demem lazım.
Bana de bana de bana de.
Yani konuşma lan cü- cücük seni.
Bana babacım bana cücük diyor, ben annemin yanına gidiyorum. Hepinizi şikayet edeceğim.
Allah'ım yarabbim bu da şikayet etme huylu oldu ya. Şu kapıyı kapatalım da. E anlat Mahmut ne oldu?
Anne Sakar valla yeni bir tane market açıldı.
Eee nerede market?
Ana tam karşınızda, polis karakolunun arkasında.
Teşekkürler Mahmut. Eee bu bilgiyi niye söylüyorsun bana?
Ana la şimdi söylüyorum sana, iyi dinle beni. Ha, oğluşla beraber sen benim oğluşla beraber gizlice şu markette kalak mı bir gün?
Lan Mahmut öldürürler bizi.
Baba ne diyor bu baba? Lan Mahmut ne diyorsun?
Ana iyi dinle la oğluş sen de. Bir günlüğüne sen de alışveriş merkezinde kalacağız.
Babacım ne diyor bu, yalan söylüyor değil mi?
Oğlum bilmiyorum valla. Alışveriş merkezi açılmış buraya. Lan Mahmut tehlikeli olmasın.
Ana ne tehlikesi la, saçmalama, tehlikeli olsa ben sana söyler miyim?
Kaç tane koruma var peki?
Ana la gecenin ikisinde gidiyor hepsi.
Ha tamam o zaman tamam tamam. Gecenin ikisinde buluşalım o zaman. Hadi bakalım. Şimdi ne yapacağız?
Ana la şimdi eşya almak için bir markete git kontrol et bakalım bir saklanabileceğimiz bir yer var mı?
Tamam tamam halledeceğim ben onu halledeceğim. O bende. Hadi bakalım oğlum gel. Sen de buradan git artık.
Ana tamam gideceğim la.
Tamamdır. Bir tanem bir tanem neredesin? Aşkım.
Buradayım bir tanem, buradayım, ne oldu?
Aşkım biz gece olmayacağız oğluşta tamam mı?
Baba acıktım ben, anneciğim yemek yap bana.
Tamam oğlum yemek yapacağım. Niye aşkım, ne oldu ya, niye gidiyorsunuz?
Aşkım vallahi bizim Mahmut diyor ki alışveriş merkezinde yirmi dört saat kalmamız lazım diyor.
Aşkım saçmalamayın, yakalanırsınız, hapise girersiniz.
Aşkım tamam ya. Bir şey olmaz be, bir şey olmaz. Yapacak bir şey yok. Gideceğiz artık.
Tamam bir tanem ama dikkatli olun, tamam mı?
Tamam aşkım dikkatli olacağız. Oğluşum.
Efendim babacım ben acıktım, bana yemek yap.
Tamam oğlum annen yemek yapacak sana. Hadi bakalım çorbanı iç bakalım.
Tamam babacım hemen çorbamı içip. Oh baba vallahi çorba çok güzelmiş ya, çok beğendim.
Tamam oğlum afiyet olsun afiyet olsun. Hadi bakalım oğlum gel benimle beraber alışveriş merkezine gidiyoruz.
Yuppi.
Kıyafet alacağız.
Tamam oğlum, sana kıyafet alacağım, söz veriyorum. Bekle ilk, ilk önce şu bankamızdan biraz e, para çekmem lazım benim.
Tamam babacığım, hadi bankaya gidelim, hadi bankaya gidelim.
Tamam oğlum, hadi bankaya gidiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Hızlıca şöyle bankanın yoluna doğru gidelim. Banka neredeydi oğlum?
Baba hadi gel gel, takip et beni.
Tamam oğlum, ediyorum. Nereye gidiyorsun sen ya öyle? Saçma sapan yerlere gidiyorsun.
Babacığım karıştırdım işte ya. Biraz alış alış bana alış.
Tamam oğlum, alışıyorum sana. Hadi götür bizi.
Tamam baba götürüyorum, gel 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 gel. Buradan şöyle dönüyoruz. Tamamdır, buradan dümdüz babacığım, benzinliğin karşısında.
Ha tamam oğlum tamam. İyi ki biliyormuşsun bak ha. Şehrimizi ezberlemeye başladın. Şehrimizde daha çok şey yapılacak. Baksana elektrikçimiz var. Daha sonra benzincimiz, her şeyimiz var.
Aynen babacığım. Lan Mahmut ne yapıyoruz ayı satış var mı bugün?
Eyvallah iyi satış var la oğlum, sen ne yapıyorsun?
Ha bak babacığım bize kıyafet alacak değil mi babacığım?
Eyvallah, bizim oğlana kıyafet alacağım. Baksana donla geziyor.
Ana sen ne tadına geziyorsun la?
Ha sen ne donla geziyorsun?
He doğru, ne yapalım? Donla gezmek bizim meşhur evde. Neyse ben gidiyorum. Hemen şöyle arkadaşlar bankadan bir biraz para çekeyim. Şöyle ne kadar çeksem? Arkadaşlar ben ne kadar çekeceğim biliyorum, bir dakika. Şöyle yirmi beş bin lira çekelim arkadaşlar, tamamdır. Gel bakalım oğlum.
Tamamdır babacığım, bana para ver.
Tamam oğlum, al bakalım internet kafe parası.
Tamam babacığım, bunu da ben bir yıl geçiririm valla.
Tamam oğlum, hadi gel bakalım. Şöyle gidelim arkadaşlar hızlıca. Alışveriş merkezine doğru.
Babacığım alışveriş merkezi nerede sormadın?
Aa, aa yo sordu değil mi? Polis merkezinin arkasına demişti. Gel gel gel, polis merkezinin arkasına gidelim. Arkadaşlar polis merkezi neredeydi bizim ya? Aha tam doğru arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle hızlıca gidelim.
Babacığım yoldan gitme ya, araba çarpacak.
Oğlum zaten köyde çok fazla köylü yok. Saçmalama ya, ne arabası? Allah'ım yarabbim. Acaba arkadaşlar korumalarda silah, silah var mıdır ya?
Babacığım o da, o da bir sorun Allah'ını seviyorsan ya.
Tamam oğlum tamam. Dur dur, polis kardeşi söyleyek de bizi hapishaneye falan atmasın.
Yok babacığım söyleme, bu gizli bir şey.
Tamam oğlum, gel bakalım. Şöyle gidelim bakalım. Aha burada vallahi alışveriş merkezi. Oğlum alışveriş merkezine bak. otuz beş tane kamera var.
Babacığım geceler onları biz kapatırız kapatırız, rahat ol.
Tamam oğlum. Şöyle arkadaşlar. Merhabalar merhabalar.
Merhaba kardeş, hoş geldin.
Hoş bulduk hoş bulduk. Bir alışveriş merkezine gelecektik. Girebilir miyiz? Açık mı şu anda?
Açık açık girin.
Tamamdır abi. Allah'ım yarabbim bunlar da ne sert.
Baba dondurma. Valla donat da var baba. Alabilir miyim ne olur?
Oğlum tamam hadi al al bir tane al.
Tamam babacığım alıyorum içine, bir dakika alayım içinden hemen şöyle bir tane.
Heh, tamamdır oğlum. Hadi bakalım verdin mi beş lira?
Verdim baba verdim valla. Baksana elimde dondurmam var.
Helal oğlum helal. Hadi ben de bir tane sana alayım dur. Şöyle alalım bakalım sana bir dakika. Şöyle hop. Bir dakika, nasıl aldık ya onu? Allah Allah. Oğlum nasıl aldın sen onu?
Babacım nasıl aldım bak bir daha göstereyim. Buraya geliyorum. Sağ tıklıyorum alıyorum. Babacım bak dondurmamı aldım ben.
Tamam oğlum, ben de alacağım şimdi, bekle. Ne kadarmış? beş dolar. beş dolar mı verdin?
Evet babacım bende paya vardı sen verdin ya.
Ha tamam oğlum. Onlara sen ne kalsın, bende para var.
Tamam babacım sen çektirdin doğru ya.
Aynen oğlum. Merhabalar merhabalar.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk hoş bulduk. Ya bende yüzlük var da bunu bozdurabilir misiniz?
Evet evet bozabilirim. Ee, siz bana yüz lira atın bir tane, ben bozarım.
Tamamdır. E, on tane beşlik olursa sevinirim.
Tamam tamamdır, atıyorum hemen.
Tamamdır, teşekkürler. yirmi tane beşliğimiz oldu, tamamdır. Oğlum gel hepsini alacağız şimdi.
Tamam babacım alalım valla. <laughs> Paramız var artık.
Aynen oğlum aynen. Hadi bakalım. Şimdi hızlıca arkadaşlar şunu alalım. Ee, bir dakika. Bundan bir tane alalım değil mi? Aynen aynen. Bundan bir tane alalım arkadaşlar. Tamam, bundan aldık. Ee, daha sonra al sana beş lira. Ee, bundan alalım arkadaşlar. Bundan da aldık. Ee, bir tane daha beşlik atalım. Ee, bundan da alalım. Oğlum ben bundan da alıyorum. Sen parasını verirsin. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar şunların parasını veririz. Daha sonra hepsini alalım şöyle. Oh. Hepsini al hepsini. Bizde para var zaten arkadaşlar, para var. Heh. Oğlum öyle değil. Yüzlük atma, kafanı kırarım ha. Çok fazla atıyorsun sen. Al bu beşlikleri al al.
Baba bana vurma ya.
Tamam oğlum, vurmayacağım. Bak beşlikleri at, Allah Allah. Tamamdır.
Tamamdır efendim, tamamdır. Atabilirsiniz.
Oğlum beşlikleri beşlik beşlik atsana bana.
Atıyorum baba al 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 al.
Ha, tamam oğlum. Şöyle arkadaşlar biraz alalım. Oğlum bu pahalıymış biraz ya. Böyle hop beşlikleri verelim bakalım şöyle. Allah Allah. Arkadaşlar bu niye alınmıyor? Bunlar arkadaşlar depoda kalmamış herhalde. Neyse bunu alalım biz de. Bunu alalım. Şöyle al bakalım oğlum bunları. Bunlar sende kalsın. Sen çikolatalar falan seviyorsun.
Tamam babacım yeterli bu kadar.
Tamam oğlum hadi bakalım. Oo, P U B G eşyaları varmış oğlum. Alalım mı?
Yok baba ben P U B G sevmiyorum. Yukarı çıkalım. Yukarıyı merak ettim ben.
Tamam oğlum hadi gel sana bir kıyafet alalım. Şöyle dolaptan bir tane yiyeyim de ben. Oh vallahi güzelmiş ha. Vallahi sevdim ben.
Ben de sevdim baba valla.
Tamam oğlum. Nereye gidiyoruz? Mobilyacıya mı gidelim? Bunu buraya girersek çıkamayız. Gel sen de kıyafetle girek.
Oo, hoş geldiniz yavrularım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mahmut abi, hoş bulduk. Ee, bir şey söyleyeceğim Mahmut abi. Bizim oğlana göre kıyafet var mı?
Var var, üç yüz elli T L.
Tamamdır Mahmut abi. Şu, şunu alabilir miyiz biz?
Al bakalım.
Tamamdır oğlum. Şöyle hop bunu al, bunu al. Bunu da al, bunu da al. Gel bakalım oğlum.
Bey baba bey.
Al bakalım oğlum bunları. Giy bakalım. Bunu da al, bunu da al ve bunu da al.
Oo baba çok yakıştı valla.
Harbiden oğlum çok yakıştı. Hepsini giy, hepsini giy.
Tamam baba giyiyorum giyiyorum.
Hadi bakalım oğlum giy.
Baba giyemiyorum.
Niye?
Baba çünkü giyemiyorum.
Oğlum ya giyme sen giyme, Allah Allah ya. Neyse. Al bakalım, bu da bizim e, borcumuz şey. Ne kadardı? üç yüz elli lira. Tamamdır, şöyle on lira da şuraya atalım. Ee, tamamdır. Böyle oldu mu abi?
Oldu oldu.
Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar, bir bakalım da gece olmuş mu ya? Şöyle dışarı çıkalım. Bakalım şöyle. Arkadaşlar vallahi gördüğünüz gibi şey olmuş ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Gece olmuş.
Neyse görevimizi yapabiliriz.
Evet efendim, e, dükkanımız kapanıyor. Çıkabilirsiniz.
Tamamdır tamamdır, çıkalım hemen.
Hadi çıkın çıkın çıkın. Biz de gideceğiz ya, uyuyacağız daha.
Kızma lan babama.
Gel oğlum gel gel, konuşma, gel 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 gel. Allah'ım yarabbim, bekleyin lan siz. Gece de oldu. Birazdan gideceğiniz zaten. Hepinizi soyacağım oğlum. Orada kalacağız bir gün.
Baba ben kapı eşyalarını ayarlayıp geliyorum.
Tamam oğlum, git ayarla sen, git ayarla. Ben bunların gitmelerini bekleyeceğim. Eve git, kamp eşyaları var.
Tamam baba, eve girip geliyorum ben.
Tamam oğlum. Mahmut'a da haber ver. Bakalım arkadaşlar. Biz hızlıca şöyle gidelim. Mahmut'a söyle, verecek sana.
Mahmut abi Mahmut abi kapı eşyalarını ver.
Hani al bakalım.
Tamamdır Mahmut abi, teşekkürler.
Oğlum nerede kaldın ya, Allah Allah, Mahmut ne eşyası veriyor olabilir?
Geldim baba, geldim geldim.
Gel bakalım oğlum, gel gel gel. Ver bakalım eşyaları.
Al baba al al al. Bunları verdi bak Mahmut abi, ihtiyacımız olacakmış.
Tamam oğlum, ver bakalım. Tamamdır, güzel eşyalar vermiş. İyi iyi. Mahmut'un verdikleri güzel arkadaşlar. Bunlarla biz hayatımızı geçindirebiliriz. Güzel. Şöyle arkadaşlar lambaları şöyle katalım. Tamamdır oğlum. Mahmut abi de sözünden bir daha çıkma, tamam mı?
Tamam babacığım, bu kadar.
Tamamdır oğlum. Bu yemekler sende kalsın. Bunları ben senden daha sonra alacağım. Al bakalım şunları. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi korumalarına gitmesini bekleyelim.
Gençler hadi bakalım eve gidiyoruz artık. Hadi girin. Tamamdır tamamdır gidiyoruz.
Tamamdır. İçerileri filan kontrol edin, hadi bakalım.
Tamamdır gidiyoruz. İçeride kimse yok. Dışarıda kimse var mı?
Yok yok, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Tamamdır. Bütün korumalar gitti. Hadi gelin beni takip edin. Gidiyoruz içeri.
Baba giymesek olmaz mı?
Olmaz oğlum, gel buraya. Bir de kafanı niye bandaj taktın sen?
Sonra ne baba ya, Allah Allah takarım.
Tamam oğlum tak ya. Hadi bakalım arkadaşlar gidelim şöyle. Allah'tan arkadaşlar bandaj takmış da bir şey olmadı. Neyse çıkartacaksın yarın onu.
Tamam baba ya, Allah Allah. Ben zaten soyguna mı gidiyoruz, bir şeye mi gidiyoruz anlamadım ben.
Tamam oğlum hadi gel. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Ee, burada ne var? Allah Allah, kimse var mı? Aa, tamam kimse yok. Gelin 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 gelin. Şöyle bakalım arkadaşlar.
Hey siz kimsiniz?
Ee, birisi değiliz biz, birisi değiliz. Müşteriyiz ya, içeride kaldık.
Tamam tamam o zaman.
Enayi çıktı. Tamam oğlum, enayi çıktı bu, sıkıntı yok, gel. Şöyle yukarı çıkalım. Kendimize arkadaşlar kamplık bir yer yapmamız lazım. Umarım arkadaşlar polislere haber vermez bunlar. Polislere haber verirse oğlum hapishaneye gireriz.
Of baba ya.
Girmeyiz oğlum, girmeyiz, korkma. Hemen arkadaşlar şöyle kampımızı koyalım buraya. Tamamdır. Bu tarafa şöyle koyacağım. Allah koyamıyorum ya. Niye koyulmuyor? Heh buraya. Bir dakika arkadaşlar koyamadım hala ya. Bu tarafa koyulmuyor. O zaman arkadaşlar kamp işi yalan oldu diyecektim. Tamamdır. Kamplara koyabiliriz arkadaşlar. Şöyle.
Hey, kim var orada?
Allah birisi var oğlum, bir dakika. Bakalım şu, şöyle. Tamam kimse yok, kimse yok Tamam tamam sıkıntı yok. Şöyle arkadaşlar burayı da yapalım. Tamamdır. Hemen arkadaşlar yataklarımızı da koyalım şöyle. Oğlum yataklarımızı da koydum. Lambalarımızı da koyuyorum. Lambalarımızı da kattım. Hemen şu lambaları çalıştırmam lazım ama. Allah Allah, lambaları niye çalıştıramadım ben ya? Neyse neyse, galiba lambalar bize çalışmayacak. Aynen, lambalarımız çalışmıyor, bozulmuş. Ha neyse, ateş yakarız biz de, gel ateş yakalım şöyle.
Babacığım yakalanacağız bak ha, ben korkuyorum.
Korkma oğlum korkma. yirmi dört saat kalacaksın bu mağazada, rahat ol. Tamam arkadaşlar sıkıntı yok. Şöyle, şöyle bakalım bakalım. <gasps> Oğlum polisler gelmiş.
Ha, baba vallahi yakalandık, vallahi yakalandık. Ben gidiyorum teslim olmaya baba.
Of oğlum tamam ya, hadi gel teslim olmaya gidelim.
Dışarıya çıkın teslim olun yoksa silah sıkacağız.
Tamam geliyorum geliyorum, bekleyin bekleyin sıkmayın. Oğlum gel.
Oh baba ya, yakalandık senin yüzünden.
Of tamam oğlum ya.
Ben de yakalandım ya.
Of ya Mahmut of ya. Gel bakalım oğlum gel.
Merhaba polis abiler, merhaba.
Siz ne yapıyorsunuz bakalım orada?
Abi vallahi bir şey yapmadık. yirmi dört saat ne yapıyor, orada kalmaya çalışıyorduk.
Tamamdır tamamdır hadi bakalım hapishaneye koşun koşun koşun.
Of ya tamam gidiyoruz ya.